Değerlilik ölçüsü değişti. Popüler olan, görünür olan değerlidir oldu.
Evet. Evet.
Yani kişiyi hatta bununla biz bu yeme bozukluklarının tedavisinde özellikle başlangıç döneminde beden nötralitesi tedavisi yapıyoruz. Yani beden imajını üzerinden var değilim, bedenin fonksiyonu üzerinden varım. Senin hayatın için beden sana bir işlevi var, fonksiyonu var, görevi var. Buna odaklanmasını sağlıyoruz. Beyin nötralitesi tedavisi deniyor. Hatta VR gözlükler var bununla geliştirmiş. Biz hastanede VR gözlükle, sanal gözlükle Viyana kaynaklı bir program.
Takıyorsun, ne görüyor orada?
Onu aldık ve o kendimiz yazmaya çalıştık, baktık o çok güzel yapılmış. Onu kullanıyoruz şimdi. Yani orada kişi üç boyutlu olarak beden imajını görüyor, kendi bedenini görüyor ve onu müthiş bir anksiyeteye sokuyoruz o anda. Beden imajıyla ilgili.
Bir anda onu hissediyor yani gerçek.
O an o gerçek gibi, gerçek gibi hissediyor ve onun sonucunda bir müddet sonra yaşa yaşa duyarsızlaştırıyoruz ve beyindeki algıyı düzeltiyor.